Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün iki bin on yılında yayınlanan Ôoku filmini anlatıyoruz. Film on sekizinci yüzyılda Shotoku adlı bir Japon hanedanının iktidar döneminde geçmektedir. Bir süre zarfında kırmızı su çiçeği adı verilen tehlikeli bir hastalık ülke çapında yayılır. Hastalıktan sadece erkekler müzdariptir ve o kadar ölümcüldür ki hastalanan on erkekten sekizi ölür. Bu erkek nüfusta ciddi bir düşüşe neden olur ve her dört kadına yalnızca bir erkek düşer. Bunun üzerine daha önce erkeklerin elindeki tüm güçlü politik ve ekonomik pozisyonları kadınlar alır. Kadınlar ayrıca aileye kazanç sağlamak için tüm emek ve inşaat işlerini yapmakta sorumlu tutulurken erkeklere hazine muamelesi yapılır ve evde tutulur. Erkeklerin görevi sadece kendilerine bakmak, güzel görünmek ve çocuk sahibi olmak isteyen kadınlarla birlikte olmaktır. Sadece zengin ailelerin hanımları tarafından karşılanabilecek lüks eşyalar olarak kabul edilirler. Bazı erkekler de ailelerini geçindirmek için fahişelik yapar. Bu anaerkil toplumda Mizuno ailesi karınlarını zar zor doyuruyordur. Ailenin genç oğlu Yunoshin kılıç ustalığını sever ve gelecekte büyük bir savaşçı olmak ister. Maddi durumları çok kötü olmasına rağmen Yunoshin'in annesi asla fuhuş yapmasına izin vermez. Yunoshin annesine çok minnettardır ve onu çok seviyordur. Diğer erkekler zamanının çoğunu makyaj ve güzel elbiselere harcarken Yunoshin samuray egzersizleri yapar. Yetenekli bir kılıç ustası olmasının yanı sıra bebek sahibi olmak isteyen kadınlara ücretsiz yardım etmesiyle de ünlüdür. Yunoshin'in evine birçok kız onu istemeye gelir ancak Yunoshin her birini reddeder ve annesine kız kardeşi için uygun bir erkek bulmaya odaklanması gerektiğini söyler. Öte yandan Yunoshin çocukluk arkadaşı Onobu'ya aşık olur. Onobu zengin bir aileden olduğu için Yunoshin ona yaklaşacak ve kalbini tehlikeye atacak cesareti gösteremez. İki aile arasındaki mali ve statü farkının farkındadır ve Onobu'dan uzak durmayı tercih eder. Bir sonraki sahnede Yunoshin ailesine kraliçenin haremi Oku'ya katılmaya karar verdiğini söyler. Bunun ailesinin maddi durumunu düzelteceğini ve Onobu'dan uzak kalmasını sağlayacağını düşünüyordur. Ôoku üyeleri Lady Shogun olarak bilinen kraliçeye güzel görünmek ve onun dikkatini çekmek üzere eğitilmiştir. Yunoshin Oku'ya katılmadan önce Onobu ile karşılaşır. Onobu onu engellemeye çalışır ama Yunoshin ona bir öpücük verdikten sonra gider. Yunoshin kaleye gelir ve Oku'daki yüksek rütbeli üyelerden biri olan Matsushima'ya gruba katılmasına izin vermesi için yalvarır. Matsushima isteksizce onu kabul eder ve etrafı gösterir. Yunoshin işe temizlikçi olarak ve yüksek rütbeli erkeklere hizmetçilik yaparak başlayacaktır. Matsushima hizmetçilerden memnun kalırsa ve sadakatinden emin olursa daha yüksek rütbelere terfi edeceğini söyler. Bu arada şu anki Lady Shogun'un sadece yedi yaşında olduğunu öğreniriz. Bu yüzden Ôoku üyelerinin kraliçenin gönlünü kazanmaya hazırlanmak ve rekabeti azaltmak için epey zamanı vardır. Matsushima ve Yunoshin Oku'daki en yüksek rütbeli adam olan Fujinami'ye rastlarlar. Ayrılmadan önce Matsushima, Yunoshin'e Ôoku ve gelenekleri hakkında dışarıdaki hiç kimseye tek kelime etmemesini söyler. Daha sonra Yunoshin odasına girdiğinde ve eş rütbeli diğer üyeleri selamladığında bir grup erkek tarafından zorbalığa uğrar. Zorbalar saç stiliyle ve giyinme tarzıyla dalga geçer ancak Yunoshin samuray becerilerini kullanarak onlara gününü gösterir. Daha sonra zorbalara bu saç stilinin samuraylar için neden önemli olduğu konusunda nutuk atar.
Ooku'daki ilk günlerinde Yunoshin'e grubun diğer üyelerinden daha fazla iş verilir. Buna rağmen asla şikayet etmez ve görevlerini kolaylıkla tamamlar. Çalışırken zorbalar onu rahatsız eder. Yiyecek taşırken onu tekmeler ve günlerce aç bırakarak cezalandırırlar. Bir gece Yunoshin güzel olduğunu düşünen ve onunla fiziksel arzularını gidermek isteyen üç üst rütbeli adam tarafından saldırıya uğrar. Neyse ki Yunoshin onları kolaylıkla engeller ve gönderir. Ertesi gün Yunoshin iş arkadaşlarından biri olan Sugishita ile konuşur ve ona gece başına gelenleri anlatır. Sugishita erkeklerin Ooku'daki diğer erkeklerle fiziksel ilişki kurmasının normal olduğunu söyler. Ooku'da kadın olmadığı ve Lady Shogun henüz yedi yaşında olduğu için erkeklerin birbirleriyle yatarak arzularını gidermek zorunda kaldıklarından bahseder. Ayrıca Yunoshin'e yüksek rütbeli erkeklerle ilişki kurabilen kişilerin bir üst rütbeye terfi etme olasılığının arttığını söyler. Bunu duyan Yunoshin kale dışındaki kadınların çocuk sahibi olmalarına yardım etmek, onlara bir yaşam amacı vermek yerine erkeklerin arzularını birbirleriyle gidermesinden tiksinti duyar. Bir sonraki sahnede kalenin etrafını temizlerken Yunoshin, dojo uygulayan bazı insanları duyar ve dışarıdan küçük bir açıklıktan onlara bakar. Bir süre onlara baktıktan sonra elindeki süpürgeyi kullanarak dojo hareketlerini uygulamaya başlar. Bu sırada Fujinuma tarafından fark edilir. Fujinuma gelip diğerlerine katılmasını ister. Fujinuma, Yunoshin'in dojo becerilerinden etkilenmiş gibidir. Bu yüzden Yunoshin'in rütbesindeki adamların dojo uygulamasına izin verilmemesine rağmen bir istisna yaparak Yunoshin'in en başarılı dojo savaşçılarından biri olan Tsuruko ile savaşmasına izin verir. Herkes Yunoshin'e güler ve yenileceğini düşünür ama şaşırtıcı bir şekilde kısa bir sürede Yunoshin Tsuruko'yu yener. Yenilmesine rağmen Tsuruko onu küçümser ve dojo yetenekleriyle dalga geçer. Gecenin ilerleyen saatlerinde Yunoshin, Sugishita ile Ooku grubu hakkındaki olumsuz duygularını paylaşır. Sugishita ise Ooku'nun ailesi için para kazanmasına ve hayatına devam etmesine nasıl yardım ettiğini anlatır. Bunu duyan Yunoshin kendisini destekleyen bir ailede doğduğu için şanslı olduğunu düşünür. Ertesi gün Yunoshin'in Tsuruko'yu yendiği haberi herkese yayılır ve diğer erkekler Yunoshin'i sevmeye, ona iltifat etmeye başlar. Fujinami tarafından kaybından dolayı hor görülen Tsuruko geceleyin Yunoshin'e yaklaşır ve başka bir yüzleşme için ona meydan okur. İlk başta Yunoshin reddeder ancak daha sonra yüksek rütbeli adamların emrine karşı çıkamayacağı için mecburen kabul eder. Şiddetli bir savaştan sonra Tsuruko tekrar kaybeder ve utancından kendi canını alır. Tsuruko'nun can çekiştiğini gören Yunoshin ona yaklaşır ve merhametle başını keser. Ertesi gün yedi yaşındaki Lady Shogun beklenmedik bir hastalık nedeniyle ölür ve yerini yetişkin, güçlü ve disiplinli bir şogun alır. Ülkenin iyiliği için çalışmaya kararlıdır. Ekonomiyi düzeltmeyi, bu ülkeyi geliştirmeyi planlıyordur. Hemen süslü kıyafetler giymesini ve her zaman güzel görünmesini öneren bir kadını kovar. Yeni şogun tebdili kıyafetle halkın arasına girer. Genel evlerde çalıştırılan ve mal muamelesi gören erkeklere tanık olur. Bu sırada Ooku'daki erkekler heyecanlıdır. Yeni Lady Shogun'u etkilemek için müthiş bir rekabet başlar. Sadece üst düzey erkeklerin Lady Shogun'un önüne çıkmasına izin verilecektir. Bu yüzden Yunoshin'in onunla tanışma şansı yoktur.
Neyse ki aynı gece Fujinami Yunoshin'i çağırır ve onu terfi ettirir. Artık o da kraliçenin hizmeti için başkalarıyla rekabet edebilecektir. Yunoshin terzi Sekawa ile buluşur ve minimal tasarımlı sade renkli bir elbise seçer. Bunu takiben Sekawa çok çalışır ve Yunoshin için güzel bir elbise hazırlar. Çalışmalarından etkilenen Yunoshin Sekawa'ya değerli bir şey vermeye çalışır ancak verecek hiçbir şey bulamaz. Bu nedenle Sekawa'yı takdir etmek için öper. Tüm üst düzey erkeklerin Lady Shogun'u selamlamak için toplandığı gün gelip çatar. Diğer erkekler canlı renkler ve desenli kıyafetler giyerken minimal tasarımlı siyah bir elbise giyen Yunoshin alay konusu olur. Kısa bir süre sonra Lady Shogun gelir ve başı eğik erkeklerin arasından geçer. Birden elbisesinin eteğine takılır ve arkadan bir kıkırdama duyar. Lady Shogun hemen geri döner ve kimin güldüğünü sorar. Yanındaki adamı kurtarmak için Yunoshin suçu üstlenir. Lady Shogun basit elbisesini fark ederek ona yaklaşır ve adını sorar. Daha sonra ertesi gece onu yatmaya davet ederek herkesi hayrete düşürür. Fujinami, Lady Shogun'la yatan ilk erkeğin gizli tutulması gerektiğini ve o geceden sonra öldürüleceğini söyler. Ayrıca Lady Shogun'un bekaretini almanın bir suç olduğunu ve bunun için gizlice başının kesileceğini belirtir. Ailesine büyük bir ödeme yapılacağını da ekler. Bunu duyan Yunoshin cezasını kabul eder ve Lady Shogun ile yatmayı kabul eder. Lady Shogun da ritüel hakkında bilgilendirilir. Lady Shogun duydukları karşısında çok şaşırır ve suskunlaşır. Gecenin ilerleyen saatlerinde Fujinami ve Matsushima bir masa oyunu oynarken Yunoshin'in başının nasıl kesileceğini konuşuyorlardır. Daha sonra Matsushima ve Fujinami'nin Yunoshin'i bir rakip olarak gördüğünü ve ondan kurtulmak için kasıtlı olarak ölümüne sebep olduklarını öğreniriz. Matsushima, Yunoshin'in ölümünden sonra Lady Shogun'u etkilemeyi ve çocuklarına baba olmayı planlıyordur. Öte yandan Yunoshin, Lady Shogun ile geçireceği geceye hazırlanmadan önce Onobu'yu düşünüyordur. Banyo yapar, biraz makyaj yapar ve Lady Shogun'un odasına yaklaşır. Lady Shogun gelir ve sohbete ilk adını sorarak başlar. Kendi ilk adının Nobu olduğunu söyler. Shogun'un adının çocukluk aşkı Onobu'nunkine benzediğini öğrenen Yunoshin'in gözleri yaşlarla dolar. Daha sonra son gecesini Onobu'ya benzer bir ismi olan bir kişiyle geçirme fırsatını bulduğu için minnettar hisseder. Bunu takiben ikisi birbirlerini öpmeye başlar ve tutkuyla sevişirler. Ertesi sabah Yunoshin, Lady Shogun'u memnun etmeyi başardığı konusunda bilgilendirilir. Daha sonra yetkililerin önünde idam edilmeye hazırlandığını görürüz. Yetkililerden biri Yunoshin'in boynuna bir katana dayar ve idam edilir. Sekawa ve Sugishita Yunoshin'in ölümü üzerine ağlarken ailesi Yunoshin'in bir hastalıktan öldüğünü belirten bir taziye mektubu ile bir miktar para alır. Birkaç hafta sonra Onobu elinde çiçeklerle Yunoshin'in mezarına ziyarete gelmiştir. Burada Onobu'nun Yunoshi'yi hala sevdiğini ve onu unutamadığını öğreniriz. Onobu gözyaşlarını silerken birden karşısında Yunoshi'yi bulur. Meğer iyi kalpli Lady Shogun onu idamdan kurtarmak için gizlice birini göndermiştir ve Oku'dan kurtulması için öldüğü yalanı söylenmiştir. Onobu Yunoshi'ye doğru koşar ve ona sıkıca sarılır ve onu bir daha asla terk etmeyeceğine söz verir.
Son sahnede Lady Shogun kendi başına bir hayat yaşamak ve ülke ekonomisinin üstündeki bu ciddi yükü hafifletmek için Ooku'daki bütün erkekleri serbest bırakır. Erkeklerin diğer kadınların çocuk sahibi olmalarına yardımcı olabileceğini, hatta yeni hayatlarına başlamaları için onlara biraz para vereceğini ilan eder. Bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla içerik için abone olun ve bize yardımcı olmak için beğen düğmesine basın. Ayrıca en sevdiğiniz filmi özetlememizi isterseniz bize bir yorum bırakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.